Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda kuşlarımızı tanıtacağız. Şimdi kuşlarımızı gösteriyoruz. Bu kardeşimin kuşları. Bir çift dumanlı.
Yusuf Veysel, Yusuf Veysel. Bu oyunlu dumanlı sefere giriyor. Oyundan kanadını çektik.
Bu da eşi arkadaşlar.
Bu da dünya ikincisi, yarışta birinci oldu. Şimdi diğer yuvamıza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Yuvamız işte böyle.
Bu kuşlar Miro ile Miski eş zaten.
Arkadaşlar biz bunları
Biz bunları arkadaşlar yavru almak için aldık.
200 lira toplam parası. 200 liraya aldık bunları.
Şimdi dışarıya bırakacağız arkadaşlar.
Tanesi 100 lira arkadaşlar. Ucuza aldık. Adam tanıdıktı. Burada da mavilen süt arkadaşlar.
Bunlar da eş arkadaşlar. Oyunlu.
Mavisi dişi, sütü erkek. Görüyorsunuz arkadaşlar. Uçurmak istemiyoruz. İlk videomuz olduğu için. Abone olursanız daha da çok video atacağız.
Bu kuşlar arkadaşlar çikolata. Bunlar pahalı kuşlar arkadaşlar.
Bir çift. Arkadaşlar bunu 400'e aldık. 400'e almıştık. Bir tane abimiz hediye etmişti bir tane. Arkadaşlar burada da iki tane var, 10 numara.
İki tane paslı var arkadaşlar.
Çift tepe birisi eski sabunelerden var. Bu eski sabunelerden arkadaş.
Mermeriden gelme arkadaşlar.
Bu çok güzel bir kuş ya. Eski şeyler, miskilerden paslı.
Bu da dumanlımız arkadaşlar. Son kuşumuz arkadaşlar.
Burada da işte arkadaşlarımız var burada. Şurada da bir yuva var arkadaşlar. İçini göstereyim size. Şöyle yuvamız arkadaşlar. İkili bölen. Burası gözükmüyor, pardon. Şimdi işte bu yuvamız da böyle arkadaşlar. Yemlik falan. Burada da dal taşıyorlar, topluyorlar.
Bakın arkadaşlar, kuşlar da al taşımış. Yumurtlayacak hazır.
Görsene. Şey mavi. Eren beni göster, Eren beni göster. Eren beni göster. Arkadaşlar. Eren beni de göstersene. Eren.
Beyazımız oyunludur arkadaşlar.